Selam millet, Amazon nokta com nokta tr'den almış olduğumuz Herigo'nun vlogging kiti geldi sonunda. A G K kurye ile geldi. Kurye iki haftada dağıtıma çıkıyormuş. Geldi, Amazon'un kutusunu açtım. Kutu hasarlıydı çünkü yamulmuştu. İçinde bir hasar var mı diye baktım. İçinde bir hasar yok ama kutunun kendi paketi içerisinde bir kesiklik varmış. Şimdi bunu hem açarken video kaydı olsun, eğer üründe bir hasar çıkarsa geri gönderelim diye açıyorum. Hem de ürün paketimizi çekeceğiz. Şöyle bir şeyin içine hareket etmesini önlemek için koymuşlar. Harbiden işe yaramış yani. Bakın, kutunun içinde sallanmıyor. Şöyle gerçekten yaparsanız sallanmıyor. İşe yaramış yani. Her neyse, Amazon'un kendi kutusundan şöyle bir kurtulduktan sonra şurasında bakın şöyle bir kesiklik var ürünün. Bakın, jelatini de kesilmiş. Kartonun kendisi de Join the action diyor. Bunu Herigo'ya büyük ihtimal Instagram'dan atacağım. Şöyle içinde elli ile elli tane L E D ışık bulunan bir ışık. üç tane ışık renk difüzörü, bir adet mikrofonu, remote kontrol ile birlikte bir adet tripod, bracket, bir adet telefon için. Sonra phone ve action camera mount, bir tane de mount adaptörü var içerisinde. Ürünün görseli şu şekilde tamamında. Arka tarafına geçecek olduğumuz zaman burada özelliklerden bahsedilmiş. Video ışığı, kompakt şarj edilebilir ışık. Video çekimlerimizi aydınlatmak için elli adet L E D falan, üç tane farklı renk. Distribütör, kompakt shotgun mikrofon, üç buçuk milimetre jack girişiyle kolayca bağlanabiliyor. Tripod, çok amaçlı tripod vesaire. Standart bildiğimiz şeyler. Burada ürünün kullanım alanlarını özetleyen birkaç görsel. Şu şekilde. Kit in Douglas, kutu içeriği vesaire. Şu şekilde. Bu yan tarafında bir şey yok. Şu yan tarafında for action cameras, aksiyon kameramız da var. Onunla da uyumlu olduğunu söylüyor. For smartphone, for mirrorless camera, aynasız kameralar için de geçerliymiş. Şöyle videodayken de bir ekran görüntüsünü de alayım ben abi şunun da. Ezan okunuyor. Aziz Allah.
Evet, ezanımız bitti. Arkadan İmam Emir'i bir tık on saniye geç başladı. Onunki de şimdi bitecek. Bir yandan da komşunun kazları rahat bırakırsa videoya kaldığımız yerden devam edelim. Ürün kutusu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kutusunu açacağım. Jelatini bıçakla yırtacağım için videoda gözükmesin diye, sarı dolar yemeyelim diye açtığım yeri keseceğim. Jelatini açtıktan sonra devam edeceğiz. Evet, jelatinimize bir çentik attım. Şöyle jelatini yırtalım. Evet, Herigo, Sayın Herigo ekibi, şu kutunun halini görüyorsunuz. Amazon ortağınızdaki satıcınızdan geldi veya direkt sizin mağazanızdan gelmiş de olabilir. Bu ne abi? Böyle bir ürün kargolanırken neden dikkat edilmedi? Umarım üstünde kırık değildir. Şimdi ürünü şöyle bir açalım. Evet. Hava da çok sıcak ya. Sinekler de rahatsız ediyor. Işıklarımızın önündeki renk değiştirecek renk difüzörleri arkadaşlar. Beyaz. Artık bu kamerada kırmızı gibi gözüküyor gün ışığından dolayı ama yeşil tonlarında. Ve mavi. Bir adet el kitapçığı. Nasıl kullanırsınızla alakalı tabii ki Türkçe olmayan bir içerik. Şöyle bir şey. Üründe bir hasar gözükmüyor gibi şimdilik. Şöyle video L E D ışığımızı görebilirsiniz. Şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on çarpı altı. altmış tane L E D var galiba. elli altı tane yapıyor tam. Şurada klasik bir dört tripod yuva girişi var. Arkasını çevirecek olduğumuzda Herigo Evet, zaten Android telefonların kamerası. Herigo H G elli Mini L E D Video Light Kit yazıyor. Made in China. elli adet lens var vesaire gibi şeyler. Power supply üç nokta yedi volt falan filan. L E D'imiz bu şekilde. Ürün içinden çıkan set tam olarak şu şekilde gözüküyor. Bir montaj alalım şöyle. Görmüş olduğunuz gibi hepsi bu şekilde. Tripod'a bakmak istiyorum. Tripod'un ilk önce ele alındığındaki hissiyatı gerçekten sağlam hissettiriyor. Plastik aksam kullanılmış. Burada Herigo Join the Action, aksiyona katıl, harekete geç. Uzaktan kontrol için remote Bluetooth tuşu burada. Pil koruma bandı mevcut, görmüş olduğunuz gibi onu çektiğimizde çalışmaya başlayacak. Şöyle açalım. Şuralar kauçuk kaymaz taban. Şurada burayı hareket ettirebileceğimiz bir top var arkadaşlar. Topçuk diyelim. Şunu düz yapalım. Şöyle kilitleyelim. Şurası da dönüyor. Burası çıkıyor mu? Evet, çıkıyor. Normal standart tripod başlığı olarak kullanılabiliyor. Şurayı bir kapat. L E D ışığımız var dedik. Şu bara briket yazan şey, bunu tripod bağlantı noktasına koyacağız. Buraya da aksiyon kameranız, telefonunuz veya aynasız kameranız gelecek şu şekilde. Tripod'un şu üstünde olacak. Birazdan montajına geçeriz. Montajı ayrı bir video olacak. Bu video bayağı uzamış. Şu şekilde olacak yani temelde. Şuradan shotgun mikrofona da bir bakalım. Wow, güzele benziyor gibi. Şöyle yine Herigo Vlog Kit vesaire, üç buçuk milimetrelik jack girişi. Kablo uzunluğunu bir kontrol edelim hemen. Şurada plastik bir sargı var. Ondan kurtulalım.
God damn it. Bir yandan video çekip bir yandan ekrana kadrajı sığım diye bakarken yapması zor oluyor ya. Aşağıya at abi şunu. Hmm. Görmüş olduğunuz gibi kadraja sığdırmakta zorlanıyorum. Aşağı yukarı yeterli bir seviye. Mikrofonumuz bu şekilde. İçindeki şeyleri gözüküyor. Kablolarını görebilirsiniz. Evet, Android kameraların sorunu. Şu fokus sorunu bu şekilde. Dead cat'i var. Dead cat'ini geri takalım. Dead cat'li olunca daha bir şık gözüküyor. Şurada bir pil var. Bu ne tür bir pil, ne çeşit bir pil bilmiyorum. Daha önce böyle bir pil görmedim. C R iki Lithium Grid Power. Bu pil bitince bunu nereden buluruz? Hiçbir fikrim yok. Şarj oluyor mu? Umarım şarj olabilen bir pildir. Böyle garip bir pil var. Bunu nereye takacağız? Hiçbir fikrim yok. Micro U S B bir kablo. Şurada yine bir adet mount aparatı. Bir tane de video L E D'i var. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Birazdan kuruluş videosunu çekeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.